Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, sizlere reklam izleyerek para kazanacağınız bir uygulama göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar yapmanız gereken play tuşuna basıp size karşınıza bir tavşan resmi çıkıyor arkadaşlar. Bu uygulamanın en zevkli yeri arkadaşlar, reklamları göstermeden sizlere otomatik olarak para kazandırıyor arkadaşlar. Şu an oraya tıklayamıyorum. Fakat siz tıkladığınızda, play tuşuna bastığınızda arkadaşlar reklamları arka planda gösteriyor ve siz reklamları görmüyorsunuz. Reklamları görmüyorsunuz. Sadece puanı gösteriyor ve ne kadar para kazanacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Yani telefonu AFK bırakarak, yani pasif bırakarak da para kazanabiliyorsunuz. Ekranı açık bırakacaksınız. Telefonu şarja bırakın arkadaşlar. Orada reklamları arka planda gösteriyor ve siz herhangi bir şeye basmadan da otomatik olarak reklamları izliyor arkadaşlar. Ve bunun üzerine de size dolar kazandırıyor. Ben ilk çekimimi yaptım dostlarım. Papara'ya direkt çekim yapabiliyorsunuz. Minimum ücreti, yani minimum tutarı 0.35 sent arkadaşlar. 0.35 sentte çekim yapabiliyorsunuz. Payeer'dir, Binance'dir, borsalarda para çekim yapabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar çekim yapan arkadaşlar, çekenler gerçekten de çekim yapılıyor ve saniyede, yani bir dakika içerisinde hesabımıza para geliyor arkadaşlar. Burada yapmanız gereken, videonun açıklama kısmına referansımı koyuyorum arkadaşlarım. Sizler bu referanstan girmek zorunludur. Bu referansla girdiğinizde kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlarım reklamları izleyerek para kazanıyorsunuz. Tabii ki reklamları görmüyorsunuz. Arka planda reklamları izliyor arkadaşlar. Kendiliğinden otomatik olarak izliyor. Ortalama günlük bir sınırı var. Bu sınır içerisinde izliyor. Ortalama 1,5-2 dolar günde kazandırıyor arkadaşlar. Her gece 12'den sonra da sıfırlanıyor. Ona göre arkadaşlar paranızı biriktirerek de paranızı çekebilirsiniz. İsterseniz de 35 sent yapıp çekim yapıp deneyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar referans bu uygulamaya kayıt olmak isterseniz videonun açıklama kısmında mutlaka referansımı koyacağım. Kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlar başka bunun bir kazanç yeri yoktur. Sadece reklamları izliyor arkadaşlar ve manuel değil, sadece otomatik olarak reklamları izliyor. Otomatik olarak reklamları burada play tuşuna basıyorsunuz. Sonrasında reklamları izliyor. İsterseniz başka işlerle uğraşabilirsiniz. Telefonunuzu bir köşeye bırakın. Bir köşeye bıraktıktan sonra telefonu şarja bırakın. Telefonun şarjı bitmesin. Ortalama 1-2 saat ya da 2-2,5 saat izleyin arkadaşlar. 1,5-2 dolarınızı alın. Sonrasında bir gün sonra bir daha aynısını yapın arkadaşlar. Böyle böyle biriktirerek de çekim yapabilirsiniz. İsterseniz minimum tutarı yapınca da çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.